Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu eğitim videomuzda sizlerle beraber araştırmalarda ortaya koyduğumuz hipotezlerin test etmede kullandığımız istatistiksel testin doğruluğunu ya da yanlışlığını ortaya koyacak normallik testleri üzerinde duracağız. Verilerin normalliğinin değerlendirilmesi birçok istatistiksel test için bir ön koşuldur. Çünkü normal veriler parametrik testte temel bir varsayımdır. İstatistikte kullandığımız testler, hipotez testleri arkadaşlar, parametrik ve parametrik olmayan olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Parametrik testler parametrik olmayan testlere göre daha kuvvetli testlerdir. Ancak normallik varsayımı gerektirmektedir. Normallik varsayımının sağlanmadığı durumlarda parametrik testleri uygulayamayız. Onun yerine ya dönüştürüm yapmamız gerekiyor, normalleştirme dönüştürmemiz gerekiyor verileri ya da parametrik olmayan testlerden bir tanesini uygulamamız gerekiyor. Verilerin normalliğini, yani yaklaşmasını iki ana yöntemle inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi sayısal yöntemler, sayısal yaklaşımlar, yani istatistiksel testler arkadaşlar. İstatistiksel testler normallik hakkında nesnel bir yargıda bulunma avantajına sahiptir. Ancak bazen düşük örneklem boyutlarında yeterince hassas olmama veya büyük örneklem boyutlarına aşırı duyarlı olma dezavantajlarına sahiplerdir. Bu tür durumlarda grafiksel yöntemleri, yaklaşımları kullanabiliriz. Grafiksel yaklaşımlar biraz önce bahsettiğim sayısal yöntemlerin dezavantajlı durumlarda bir alternatif olarak değerlendirilebilir. Ancak grafiksel yöntemler kullanarak yapılan normallik değerlendirilmesi yanlış yorumlardan kaçınmak için çok fazla deneyime, tecrübeye ihtiyaç duyulmaktadır. İyi bir tecrübeniz yoksa sayısal yöntemlere güvenmek en iyisidir arkadaşlar. Sürekli verilerin normalliğini test etmek için çeşitli yöntemler mevcuttur. Bunlar içerisinde popüler istatistiksel yöntemler Shapiro-Wilk testi, Kolmogorov-Smirnov testidir. En popüler grafiksel yöntemler ise histogram, kutu grafiği, PP grafiği, olasılık grafikleri ve QQ grafikleri dediğimiz grafikler. Bunların dışında basıklık ve çarpıklık katsayılarından da normallik hakkında karar vermede faydalanılabilir. 16 hastaya ait ortalama kan basınç değerleri ve cinsiyetleri verilmiş. Bakın burada 16 hastamız var. Ortalama kan basınçları ve cinsiyet sürekli değerler. Biz Bu eğitim videomuzda bu 16 hastaya ait ortalama kan basıncı değerlerinin normal dağılım gösterip göstermediğini IBM SPSS ile test etmeye. Evet arkadaşlar, ortalama kan basınç değerlerimiz ve cinsiyet değerlerimiz var. Biz ortalama kan basınç değerlerimizin, bakın burada gördüğünüz 16 hastaya ortalama kan basıncı değerlerinin normal dağılım gösterip göstermediğini test edeceğiz. Dolayısıyla H0 hipotezimizi veri normal dağılımlıdır. Alternatif hipotezimiz veri normal dağılımlı değildir şeklinde kurmamız gerekiyor. Ve böyle bir hipotez kurduktan sonra analiz menüsüne geliyoruz. Descriptive Statistics Explore'a geliyoruz arkadaşlar. Explore'u tıkladıktan sonra bakın burada ortalama kan basınç değerini bağımlı değişkenin olduğu yere atıyorum. Ben şu anda sadece ortalama kan basınç değerinin normal dağılım gösterip göstermediğini test edeceğim. Daha sonra Plots grafiğine geliyorum, Plots kısmına arkadaşlar. Bakın burada kutu grafikleri var, görsel olarak görmek istiyorsanız. Burada tanımlayıcı olarak yaprak grafikleri, histogramlar var. Görsel olarak görmek istediğiniz grafikleri burada. Ama biz istatistiksel test yapmak istiyorsak Normality Plot with Test kısmını seçiyoruz arkadaşlar. Normality Plot with Test. Continue diyorum. Continue dedikten sonra OK diyorum. OK dedikten sonra arkadaşlar bakın karşıma burada tanımlayıcı istatistikler geliyor kullanmak istiyorsanız. Burada Test of Normality dediğimiz normallik testi geliyor. Burada iki tane testimiz var arkadaşlar. Kolmogorov-Smirnov testi, Shapiro-Wilk testi. İkisi de normallik testi için kullandığımız yaklaşımlar. Sadece büyük örneklem, küçük örneklem farkında kullandığımız testler. Örneklem büyüklüğü 50'den küçük olursa Shapiro-Wilk testini, 50'den büyük olursa Kolmogorov-Smirnov testini kullanıyoruz. Bizde 16 gözlem olduğu için Shapiro-Wilk testini kullanıyoruz arkadaşlar. Shapiro-Wilk testi bize significant P değerini 0. Bakın buraya 207 olarak veriyor. 0.207 verdiği için H0 reddedilemez. H0 reddedilemez. Dolayısıyla verimiz normal dağılımıdır diyebiliriz. Yani buraya baktığımız zaman da arkadaşlar bakın bu QQ grafikte de bu doğrunun altındaki ve üstündeki eğrilerin çok fazla aşırı noktaların çok fazla aşırı değerler olmaması verinin de normallik dağılım göstermesi için bize önemli bir ifade. Ve bu çalışmada biz sadece arkadaşlar ortalama kan basınç değerimizin normal dağılım dağılmadığına baktık. Eğer siz diyelim ki cinsiyete göre karşılaştırma yapıyorsanız kadınların ortalama kan basıncıyla erkeklerin ortalama kan basınçlarını birbiriyle karşılaştırmak istiyorsanız siz böyle bir hipoteziniz varsa Ve hipotezimiz varsa bu durumda her iki cinsiyetin de parametrik bir test, yani iki grup ortalamasını karşılaştırmak için parametrik bir test kullanmak istiyorsanız her iki grup için de ortalama kan basıncı değerinin normal dağılım göstermesi gerekiyor. Bu durumda cinsiyeti faktör list kısmına atıyoruz. Aynı işlemleri bakın tekrar yapıyorum. Aynı işlemleri yaptıktan sonra continue diyorum. Bakın bu sefer bize bakın burada şu test of normality kısmında kadın ve cinsiyet için ayrı ayrı değerleri verecek. Dolayısıyla 16, 16 veya 16 küçük, 50'den küçük olduğu için Shapiro-Wilk'e bakıyorum. Hem kadın için hem erkek için bakın significant değeri 0.399, 0.716, 0.05'ten büyük çıktığı için hem kadın hem erkek için ortalama kan basınçları normal dağılımdır diyebiliriz ve artık uygun olan parametrik testleri kullanabiliriz.